Bir emekçinin haklarını almak için verilen kavgadan, onu ailesiyle birlikte mutlu, huzurlu bir yaşam kurmak için çabalamaktan ve çocuklarını hayata karşı daha güçlü, daha dirençli büyütmeler için verdiğimiz katkıdan daha fazla ne bırakabiliriz ki geriye? Bizim hikayemiz yazgısı yokluk olan Anadolu'nun kıraç topraklarında gözlerinde yanan ışıkla büyüyen çocukları, hayatı demirden yontan delikanlıları, kavgada toprağa verdiğimiz canları anlatır. Biz gemisini kurtaran kaptan değiliz. Biz bize dokunmayan yılan bin yaşasın diyemeyiz. Biz kendimizin olduğu kadar geleceğimizin, çocuklarımızın da hakkını savunmakta mecburuz. Ben onlar için taşın altına elimi koymaya hazırım. Siz de hazır mısınız? Çeliği demiri oya gibi işleyenler, kocaman elleriyle ateşe avuçlayanlar, hayatı demirden yontanlar, Türkiye işçi sınıfının yüz akı, buz kıran gemisi, mücadeleniz mücadelemizdir. Aman piyasaların dengeleri bozulmasın. Peki ne olsun? İşçiler aç yaşasın. Boğaz tokluğuna çalışsın. Bir lokma bir hırkaya muhtaç olsun. İşsizlikle tehdit edilsin. Ekmekle terbiye edilsin. Yok öyle yağma, yok. Yok öyle yağma, biz buna pabuç bırakmayız. Dedim ya, kölelik düzenini kurmaktır amaçları, kölelik. Bu düzende sendika yok. Bu düzende toplu sözleşme yok. Bu düzende güvence yok. İnsan yok, insan onuru yok. Ama yağma yok, yağma yok. Biz varız bu düzende.
Dedik ki böyle gelmiş böyle gitmez. Bu düzen böyle sürmez. Biz bu düzenin çarkına çomak sokarız, çomak. Vallahi de sokarız, billahi de sokarız.